Minecraft evde hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Crazy Craft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Crazy Craft'ta devam ediyoruz. Yeni intromu da umarım beğenmişsinizdir. Oha! Anılcan Hakan'a tek attı lan. Nasıl yaptın onu?
Oğlum.
Hakan o neydi lan?
Abi, nasıl öldürdün oğlum? Şurada bir şey var. Şunda.
Bilmiyorum ki.
Bu ne?
Oğlum şu an üzerime Allah!
Aa, taş attın.
Bir şey yapmadı ki. Oha.
Oğlum robot ant var burada.
Bir şey öldürdü Hakan, anlamadık.
Şu an
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kaç kez diyorum artık bilmiyorum. Devam ediyoruz, tamam. Artık mod paketinin ismini söylemekten şey olacak. Arkadaşlar bugün Crazy Craft'ta ne yapacağız biliyor musunuz? Tam 2 hafta olmuş neredeyse atmayalı. Bunun sebebi çünkü biz bu seriye başlarken ne demiştik? 30.000 like gelmezse bu seriye
30.000 gelmiyor.
gelmiyor.
Güzel ama.
Gelmiyor kanka ama 2 hafta ceza kestim. <laughs> Diyor şu ya, şakası yapıyorum arkadaşlar. O işin şakası tabii ki de. Ama yani daha fazla like atarsanız daha fazla bu seri gelir. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz hedefimiz 30.000 like. Şimdi karınca dünyasındaydık en son. Kız, hapishanede bir bayan arkadaş vardı. Onu kurtarmaya çalışmıştık. Ama ölmüştü galiba, yanlış hatırlamıyorsa.
Yo, biz kelebek dünyasından karınca dünyasına geldik.
öyle mi oldu?
Öyle mi yapmıştık? Hayır ya, hep karınca
Yo oğlum, karınca
Evet öyle yapmıştık.
dünyasındaydık.
dünyasındaydı. Sen yanlış.
Hayır, kelebek dünyasına gittik.
Ya sen yanlış hatırlıyorsun.
Orada kız vardı. Sonra
Burada vardı o kız. Bu arada bakın arkadaşlar, bu Anılcan'ın bebek dragonu. Küçük Anılcan.
ejderhaya.
Ejderhaya. Şimdi gençler bunu böyle çiğ etle almış. Bakın şu aşağıda bir tane daha var. Şimdi bunu da ben alacağım. Baba baba eti görüyor nasıl geliyor. Al al, kurban olsun sana.
Hangi et o?
Al, bitti, bütün etlerimi yedi.
Ha şeyle.
Zaten çiğ ben yemiyorum. Al al. Hepsi senin olsun. Ne kadar gözü tok bir insanım ya. Arkadaşlar bu videoyu atlamadan izleyin. Çünkü çok güzel duyurularım var sizlere. Şimdi Rüya soyadı neydi? Saylak mıydı arkadaşın soyadı? Baksanıza arkadaşlarım.
Evet, Saylak.
Evet, Rüya Saylak adlı arkadaşımız da çok güzel yorumlar yapmış son videonun altına. Videodaki yorumlarınıza göre şey yapıyoruz. Aa, Dragon'a vurdum. Lan benim bebek dragon nerede? Lan o kadar et verdim ona 15.
Sen onu orada bıraktın kanka.
Abi o evcilleşmedi ki galiba. Abi burada bir şey var.
Evcilleşti lan. 45 tane ona neredeyse şey verdim. Yemek verdim. Gel. Gel. Aferin. Gel. Bu arada sizi yeni köpeğimle tanıştıracağım. Hala ismini koymadım. İsmini canlı yayında soracağım. Instagram'da canlı yayın açacağım. Sizle tanıştıracağım. Hafta sonu videosunu çekeceğim.
Kanka sana bir şey göstereyim mi? Bu ne işe yarıyormuş biliyor musun?
Ne?
Ne o?
Bak.
Ah!
<laughs>
Hakan ne kadar tırsaksın.
Aa!
Oo, ne yapıyor lan bu?
Hop. Oğlum ne yaptın?
O neydi Anılcan, versene.
Bilmiyorum ki.
Şş, bir.
<laughs> Aa, bana da saldırdı.
Sana yemin ediyorum yerimden zıpladım kardeşim.
O zaman her şeye dokunmayacakmışız. Arkadaşlar şurada yeni bir yer bulduk videoya girmeden önce. Aslında Basilisk'in yanına gidecektik ama Anılcan dedi kanka dedi burada bir şey var. Bakın Basilisk de direkt şu ileride. Şimdi buraya gireceğiz. Burada ne var bilmiyoruz. Hazır mısınız gençler? Gelin.
I am ready.
Aa, elinde ne var?
Aşağı bırak.
Anılcan çabuk yeri kır. Çabuk yeri kır. Çabuk kır. Çabuk kır. Ancak
Kazmam yok ki.
Tamam ben kırarım.
Allah seni ne etsin.
Allah kahretsin ya, bırak.
Anılcan.
<laughs>
Abi lava bırakma dur. Ah! Burak ne
Anılcan bu
Aa,
yap?
yüzden cezalısın.
aa, yap.
Yanında bir dahakine kazma taşı. Lan
Ya ne yapayım? Seriye yeni geldim, kazmam yok.
Tamam.
Ne yapayım Allah Allah.
Hakan nasıl bir şey burası?
Abi burada bir...
Gel, gel işte abi.
Aa Allah, Blaze'ler saldırdı.
Oha. Aa, chest falan var.
Abi aa Kızıltaş bloğu.
Aynen. Kırış.
Oo. Lava chest.
Oo çok güzel swordlar var.
Aa.
Abi bak elimdeki sword'a bakın.
Çok güzel set çıktı.
Allah.
Abi elimdeki sword'a bak. Abi harbi dediğiniz gibi burası iyi geliştiriyor. Bak dur.
Aynen bayağı geliştik ha. Bak bak bana bak. Love set oldum ben.
Lav setime o ateşe karşı dirençlisindir.
Oğlum güzel bir kılıç çıktı buradan.
Evet. Oo, bir tane daha buldum set.
Ha, bize de ver lan. Hep kendine kendine şey olma.
Bana bak.
<laughs> Gel vereyim.
Spam bir şey diyeceğim.
Neredesin?
Spam kuyubu çıktı.
Bura bak bak.
Dur bir dur.
Bura.
Ha?
Burada su var. Atıyorum sana. Dur yanmasın ama.
At kardeşim. Ama şu setime yazık olmasın.
Al. Yok bak bayağı güzel set. Hiç zarar veremiyor bunlar.
Dur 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 dur. Nereye gitti diğer aldığım?
Kazman varsa Hakan obsidiyeni kırsana. Hakan.
Oo kanka dur dur dur. Obsidian'i kıramam.
Hakan Anılcan şey altını vermedim mi şeyi?
Neden?
Setin altı yok muydu?
Dur.
Hop dur.
Şunu al bak. Hop. Attım oraya.
Şimdi dur ne atabilirim? Şunları atabilirim.
Bir dakika.
Hop şunları at. Hakan setinden eksik varsa benim eskileri... Şş, kardeşim kusura bakma eskileri vereceğiz ama. İdare edersin artık.
Bir dakika bir dakika dur. Ben
Dur.
Yalnız setim efsane oldu he.
duyamıyorum hiç.
Süper abi süper. Dur şu oyunun bir sesini bir kısayım. Abi yalnız tam atraksiyona girmedik mi? Şu an var ya, şu an Crazy Craft
Aynen.
Aynen aynen.
oynadığımın farkındayım. Öldürün beni bebeklerim.
<laughs>
Gençler ve genç kalanlar beni Instagram'dan takip...
Bye.
Lan şurada ben bir duyuru yaparken Blaze niye beni öldürüyorsun?
Öldün mü?
Hayır ölmedim kanka.
Öldün mü abi?
İşin esprisi. Durun. Abi lan bir izin verin çıkayım. Şu yünleri ben bedavaya bulmadım. Bak eve götürecektim. Çoluk çocuk bizden yün bekliyor. Abi şu spawnerları biz niye kırmıyoruz Allah aşkına?
Kıramıyoruz.
Niye?
Bende kazma yok. <laughs>
Ya gel şu suyun oraya da kazma atayım sana gel.
Oğlum bunlar çok fena saldırıyor.
Kanka lan çok fena saldırmıyor ya. Al. Bende 3 tane kazma var.
İşte kaldırmıyorlar ha. Tamam kardeşim sağ ol, artık ben bunu ömür boyu kullanırım.
Bir saniye abi. Artık aynen ömür boyu kalırsa. Bütün sandıkları aldıysan çıkalım ya.
Çok teşekkür ederim. Abi buradaki bütün ama bunun içinde de bir şey olabilir.
Çıkalım mı? Neyin için?
Hani obsidian içinde de bir şey olabilir.
Aa, bence çok mantıklı konuştu.
Evet.
Gençler bendeki kazma 30 vuruyor.
Kanka altından kazsak.
Ay kazma demiş. Aa Hakan.
Kas kanka, illa bir şey çıkar yani.
Hakan. Hakan yine mantıklısın
Bende diamond olmadığı için yapamıyorum.
Ya bir şey yok kanka.
ya. Hakan yine mantıklısın ya.
Bende de yok diamond.
Ama bende de diamond bir şey yok. Onu nasıl yapacağız? Demirle böyle 2 saat uğraşayım mı? Hakan sen uğraşsana kardeşim. <laughs> Hakan sen uğraşsana.
Olur abi uğraş.
Direkt arkada kitleme şey. Hakan uğraşsana kardeşim ya.
Bu arada bu lavın altında bir şey mi var?
Arkadaşlar. Bu ne diyor lan?
Yok.
Aa bana kafalık gelmiş galiba. Bakayım nasıl bir şey geldi. Dur bulurum onu birazdan. Şimdi kalsın.
Hadi abi. Hoppala. Şu an kırıyorum orada.
Gençler eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız ilk bu haberi Instagram'dakiler almıştı. Hakan sen değilsin.
Ölüyorum ölüyorum. Niye vuruyorsunuz abi bana?
Desene ben oradayım diye <laughs> abi diye.
Abi görmüyor musun beni?
Sana kim vuruyor?
Ben kırıyordum.
Hak.
Kıramadım senin yüzünden. Dur.
Aa şimdi bak bana suç buldu.
<laughs> Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu arada spawnerları kırdım. Şunları öldürürsek tamamdır.
Tamam, ben öldürdüm. Kanka burada ateş topları varmış.
Bir saniye ben.
Blaze çağırma şeyi var.
Var da kanka şey ya, ben aldım da atılmıyor.
Yumurtası var. Atın mı?
Bedwars'taki gibi değil ha.
Ha, onları şey fırlatıcıya koyman gerek.
He aynen.
Evet.
O yüzden şey. Gençler evet dediğim gibi beni Instagram'dan eğer takip...
Bence yoktur burada bir şey, var mıdır ya?
Bence olabilir ya.
Ya şu obsidian için de olabilir kanka.
Bana da öyle geliyor. Lan kardeşim niye vuruyorsunuz? Yazık günah.
Çünkü bu kadar obsidyen koymazlar değil mi?
Kanka koyarlar. Bir şey Basilisk'in oraya hatırla.
Koyarlar mı?
Hakan ne kadarını kazabildin kardeşim?
Ha.
Abi az kaldı dur.
Hiç kimsenin yanına...
Kırdım abi, bu bir şey diyeyim mi? Full obsidian. Bir tane
Vallahi mı?
Harbi mi?
full obsidian.
O zaman tamam çıkalım.
Aynen çıkalım ya.
Çıkabiliriz. Nasıl çıkacağız? Her şeyle. Bir dakika.
Dönüşüm moduyla.
Aynen öyle.
Hakan sen şey vlog koyacaktın değil mi? Doğru söyle. Doğru söyle.
Dedim ki ya ben bunu şey
Kanka 200 canı vardı. Oha!
Harbiden abi nasıl becerdin onu?
Benim kılıç tek atıyor.
<laughs> Kaç vuruyor abi senin kılıç?
Aa, Creeper'a falan saldırıyor lan.
Gençler bu arada ben duyurumu da yapayım.
<laughs>
Onu zaten sık sık yapacağım. Buluşmalar tekrardan başlıyor. 22 Nisan saat 3 ve 5 arasında. Saat değişirse ben size söyleyeceğim. Yani videoları takip edin. Ankara Podium Alışveriş Merkezi'nde buluşma var. Nasıl bir buluşma? Uzun zamandan beri ben size diyorum ya bir sürprizim olacak. İşte Harry Potter videosunu izlediyseniz sonunda bir tane çok yakında adlı bir video, küçük kısa video döndü. Buğra Kayıp Kılıç adlı bir çizgi romanım çıkıyor arkadaşlar. Bu hatta siz bu videoyu izlerken çoktan basımdan çıkmış olacak. Şu anlık sadece internette satılacak. Yani soracaklarını söyleyeyim ama AVM buluşmasında galiba orada bir yerde satılacak AVM buluşmalarında. İstanbul'da olabilir çok yakın bir zamanda. Belki de 23 Nisan'da belki İstanbul'da bir buluşma olabilir. Onu da haber vereceğim sizlere. Ondan da haberiniz olsun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size.
Arkandayım Buğra abi.
Tamam. Kayıp Kılıç'la ilgili söyleyeceklerim. Yani bence güzel oldu. Hani çizimler olarak bence çok efsane oldu. Çok güzel bir çizgi roman oldu. Anılcan Hakan bizim arkadaşların hepsi gördü. Siz beğendiniz mi? Evet, Redstone bloğu da lav kapattı.
Güzeldi abi, süperdi aynen.
Evet.
Kitapta yakın dostlarımı göreceksiniz. Bir seri olacak. Acaba ilk kitapta kim var? Ve bu arada Ankara buluşmasına Batu'yla birlikte gidiyoruz. Batu'yla gidiyorsak anlayın belki de Batu var. Kitapta <laughs> bilemiyorum. İşte bunlar yok diye şey... Ezik durumuna düşmediniz değil mi lan?
Aa, ben ezik durumuna düştüm şu an.
Ne alakası var?
<laughs> Ezildim ben.
<laughs> Gelecek kitaplar. Ya kitabı buldun mu?
Aa, buldum. Buldum.
Buldun mu?
Dur geliyoruz.
Aa, ölüyorum. Ölüyorum, zehirlendim.
Nereden gittin oğlum oraya? Heh.
Şuradan bir yerden gitti.
Arkadan gitti abi aynen.
Gel gel.
Burası da değil.
Buradan değil.
Dur bir dakika. Aynen.
Ah, geldim.
Gel.
Nerede?
Aa, tek atıyordu bana.
Neresi?
Bende enchantlık yapılır.
Oğlum neresi ya?
Yok ben değil, şuradan. Gel.
Nereden oğlum lan?
Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi satışa çıkınca ben size duyuracağım. İlk alanları bir şeyler bekleyecek böyle. Allah Allah.
Tek attı yalnız ha.
Oğlum.
Abi çık. Ben öldürdüm yalnız seni. Hakan kal orada.
Abi ölüyorum ölüyorum. Nasıl kalayım?
Abi zehirliyor. Birimiz bence geride hep kalsın. Ona TP atalım.
Evet. Dur bir saniye.
Hakan bir dur.
Ah! Benim oyun göçtü şu an.
Tamam biz.
Oğlum bir vuruyor çok fena can götürüyor abi bu.
Lan bu Hakan her seferinde ölmüyor.
Hey ya.
Abi ben Gapple yiyorum çünkü.
Aa, mantıklı.
Aa, mantıklı.
Aklıma fikir var. Biz burada morph moduna geçsek ya. Tamam içeri daha rahat gireriz.
Ben nasıl söylüyorum ya?
Ama yine aynı hesap olacak da. Dur bir dakika.
Ben içerideyim, bana TP olun, bana TP olun direkt.
Dur. Ha tamam oldum abi, bir dakika. Oha oha lan yavaş vur biraz. Oha bekle bak.
<laughs>
Oha bu nasıl bir vuruştu, bir saniye. Dur abi.
Abi.
Ben öldüm şu an, spawn çekmiyorum, öyle içerideyim.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Ben de.
Tepo tepo tepo.
Ha tamam.
Biz bunlara dayanamayız.
Ha, İmkanı yok abi, onları alamayız biz ya.
Aynen.
Öyle öyle gözüküyor ama bilmiyorum. Bir dakika.
Aa dur lan, chestlerin içinden güzel. Ultimate Sword var chestlerin içinde.
Yemin et.
Oha!
Abi çabuk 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 çabuk.
Al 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 al.
Almamız lazım abi.
Ben bekliyorum, ben bekliyorum.
15 tane diamond var.
Alın onları.
Abi yaylar da var. Oku olan var mı?
Oku mu? Aa.
Ateş şeyi var. Titanyum var içinde. Abi biz bunları öldürsek var ya, bunlarla daha manyak şeyler çıkar.
Kanka ne var ne yok al. Ne var ne yok al.
Abi gel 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 gel. Sword'la alınıyor. Sword'la alınıyor. Gelin gelin gelin. Burada bir sürü sword var. Gel abi. Buradaysanız gelin.
Sen nasıl?
Kanka bana da alsana bir tane oradan sword. Ben alamıyorum şu an.
Oğlum ben aldım da bir saniye. Bir dakika. Şu yay ok olmadan atmaz değil mi ya? Atıyor lan. Dur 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 dur. Dur abi.
Abi direkt öldürüyor ya.
Dur. Arkadaşlar sürekli ölüp öldüğümüzden dolayı oraları büyük ihtimal keseceğim. Direkt ışınlanmış gibi yapacağım. Hakan bir önüme geçmeyin abi.
Tamam tamam.
Şimdi ben şu şekilde alacağım bunları. Abi bir saniye. Dur abi sakın bekleyin. Abi birisi geride hep beklesin.
Tamam. Hı hı.
Hakan sen beklesene. Ben içeri
Geride bekliyorum kanka.
Dur.
Ya aslında benim şey yay var ya ondan hani.
atlayacağım. Dur.
Dur.
İstersen sen bekle onu.
Dur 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 dur. 58 vurdum abi bir saniye. Anılcan biraz torçlandırsana sen içeriye. Gençler Game Mode'dan torç aldık çünkü çok karanlık orası.
Aynen aynen. Ve burada bir sürü var bunlardan. Tek bir tane de değil ha.
Ciddi misin?
Ciddi misin?
3 tane değiller miydi?
Evet.
Ha tamam, Anılcan'a şey saldırıyorlar.
Yok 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 yok.
Süper abi dur. Bunlar
Ah.
Aynen aynen aynen.
var kesin.
Abi ben de biraz içeri girdim.
Bunlar kesin var ya, spamları var.
Aha.
Spamları var. Tamam bir tanesi öldü.
Aa, beni bir yere ışınladı.
Aa, aa, oha.
Öldü.
Dur. Aa, hepsi öldü. Hepsi öldü. Dur abi. Vur. Vur.
Öldü mü?
Vur. Hepsi ölüyor. Hepsi ölüyor. Hepsi ölüyor. Vur. 49. 49. 28.
Ben ışınlandı, beni ışınladı bu.
Aa hepsi öldü.
Öldü.
Abi öldüler öldüler öldüler.
Öldüler mi?
Kanka bir sürü item var.
Oo, bir sürü emerald var lan.
Oha. Beni aldı lan buradan başka bir yere götürdü. Dur.
Ciddi misin?
Dur. Dışarı attı. Dur dur dur. TP atayım tamam.
Oha. Kastı sanırım ha. Oğlum ne yapıyorsun? Dur dur.
<laughs> Oğlum ne yapıyor?
Aa, Ultimate Sword buldum.
İşte dedim sana var. Anılcan biraz daha torç koysana buralara.
Ha bak şurada
Kanka torçlayayım. De buralar şey.
Ultimate Fishing Rod.
bak burada var bir sürü.
Diamond kazma.
Bir sürü emerald lan. Oo.
Abi onları alın ya.
Oğlum la. Alın hepsini, alın alın.
Emerald blok var.
Ben ne kadar varsa aldım ya.
Bırakmayın. Al al kanka. Ultimate.
Allah şu şeylere dikkat edin ha. O ışınlıyorlar.
Aa, bunlar ışınlayan değil mi?
Neyler?
Evet evet.
Evet, şu bloklar. Şimdi şu green şeyler bakalım ne kadar. 7 saldırı geç.
Basilisk Scale var Buğra abi. Alalım mı onu?
Aa bak şunda ipeksi dokunuş var. Şunları at mesela. Gitsin.
Basilisk ne var?
Scale kanka.
Al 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 al. Neyse al kanka.
Alıyorum valla.
Bakayım hızlı mı? Yani hızlı. Tabii demire göre daha hızlı.
Ultimate Helmet var bana.
Emerald kazma var mı burada?
Ben aldım, bir tane ipeksi dokunuş vardı içinde.
Harbi mi?
Oha, dur şimdi bir dakika.
Aha.
Şunları atayım.
O ne lan? Obsidyen ışınlandı. Oha obsidyen ışınlanıyor.
Nasıl oluyor lan? Hadi be. Ciddi misin?
Oğlum.
Lan oğlum sen atıyormuşsun be.
<laughs>
Yalnız bu şey nasıl diyeyim? Basilisk Scale'lerle şey yapılıyor.
Ha şurada uranyum var.
Kimde var Basilisk Scale? Öyle değil şey.
Bende var 3 tane. Bunlarla sanırım şey yapılıyor abi.
Bende ilk defa şey var. Neydi onun adı? Abi şunları tam bir de...
Birkaç tane daha basalım mı bunlardan?
Nasıl basacağız ki?
Yo yo buluruz gideriz.
Ha, dün nasıl basacağız ki? Tamam, bulmaya çalışalım. Deneyelim yine.
Aynen. Güzel ya burası.
Nereden çıkacağız?
Okey. Olayı
Aynen aynen.
Şimdi aynen.
çözdük ya. Olayı çözdük ki.
Alırız direkt abi, şimdi Ultimate Sword falan var ya.
Evet.
Çıkalım yukarı abi. Dur be.
Aynen. Neredesin sen Anılcan?
Ben çıkışı buldum galiba.
Ya Ultimate Pickaxe var mı sizde? Çıktı mı oradan?
Bende var. Ha, Ultimate Pickaxe yok.
Abi.
Ultimate Bow var.
Yok.
Hem de
Pickaxe.
O bende de var da.
Ench'li var. Ench'li. Seninki Ench'siz. Sana Ench'sizi verdim. Bak şimdi.
Bende kılıç var. <laughs>
Yo, enchli benim abi.
Benimki Ench'li Hakan. Seninki ezik olan. <laughs>
<chuckles>
Yerleri kırıp şey yapınsana varsa pickaxe.
Ha, şey Bedrock'ı kırmaya çalıştım.
Hızlı kıran.
Aa, kanka o kadar hızlı kırmıyor.
Aynen.
Ha.
Yavaş kırıyor.
Bu buranın çıkışı nerede?
Kanka şu an senin
Girişi var ama çıkışı yok.
vay arkadaş be, bir dakika.
Oha çıkışı.
Nerede abi, bulamıyoruz.
Harbiden bir dakika dur.
Nerede lan buranın çıkışı?
Ben
Oha.
Yalnız bizim dragonlar öldü galiba.
Evet ya.
aynen aynen.
Onlar gittiler.
Ben geri aynı yere geldim. <laughs>
Harbi mi? Oğlum bu ne böyle ya, lanet bir şey bu.
Oğlum biz buraya girerken giremedik, çıkarken de çıkamıyoruz. Bu nasıl bir iş? Ben hala çözemedim.
Sanırım buldum ya.
Buldun mu?
Emin misin?
Gel, toprak moprak var burada. Evet gelin TP olun.
Gel.
Çıktım ben dışarı.
Ha tamam, süpersin.
Hakan yukarı çıktı. Gelen lan.
Oo.
Dur yukarıda çıkıyorum kardeşim senin için.
Kardeşim öldüm öldüm yapma.
Hoppala baba yukarı çıktı, dur bir dakika.
Lan yeme. Öldürecektim, tepe atacaktım sana.
Kanka çıktım yukarı, gelin. Oğlum o.
Aa doğru, biz şey modundayız lan. Niye öldürüyordum ki Anılcan'ı?
Oğlum bir vuruyor Ultimate Sword var ya.
Ne ya? Harbi mi?
Bu oğlum uçuyor, uçuruyor.
O tek atıyor lan.
Manyak bir şey kanka.
Bak Creeper'lara tek atıyor.
Her oğlum atsın yani. Creeper az önce Basilisk'in yanında ne ki?
Değil mi?
Yani.
Heh.
Şu an dur ben bir Fairy'e geçeyim abi.
Şunlara bak bak bak. Güm.
Abi ne oluyor? Oha, Blazer saldırıya geçti.
Ne yaptın? Ha.
Ben mi yaptım? Mübarek ne yaptın?
Mübarek ya, ne yapıyorsun? Yalnız onu ben yapmıştım.
Abi gelin.
Troll olsun diye.
Neredesin abi?
Troll olsun diye ben de seni öldürsem nasıl olur kardeşim? Herkes bir tane daha basilisk arasın abi. Şurada.
Aa, dağılalım mı diyorsunuz ya?
Abi gelin bana, 200 şeyli canlı bir yaratık var burada. 200 canlı.
TP.
Dur geliyorum. Bir dakika.
Şu kelebek olacak.
Oha şey mi?
Dur bir benim.
Dinozor mu?
Aynen öyle, bir saniye. Ben şu an şurada bir güç.
Atıyorum ok.
Blaze'in canı tam değil mi?
Şu dinozor mu? Ben bunu öldürüyorum.
Ha. Oh.
Kanka.
Oha.
Oha.
Kanka çık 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 çık. Oh hadi. Ay bak bu güzel.
Ben uzaktan ok atıyorum.
Oha. Diyordum ki tam bu bize güzel karşılık da veremez diyordum. Tek attı.
Veriyor mu?
Öldün mü?
Tek atıyor abi. Oha öldü. Ne çıktı ne çıktı?
Aha ne çıktı?
Iron çıktı içinden.
Iron çıktı.
<laughs>
Hiçbir şey çıkmadı başka abi.
Are you ciddi? Oh my god.
Abi bu da koyuyor adama ya.
Çıka çıka Iron çıktı ya.
Valla.
Sword'uma yazık lan. Kullandığım şey ne yazık.
<laughs> Yalnız bende var ya
Şş, lan. Siz bize hep tek ata. Ha ne oldu?
3-4 tane daha sword var.
Ha siz bir de tek atıyordunuz, ne oldu?
Dur şurada bir tane bunun bir de yeşili var. Allah'ım insanın güçlü kılıcı olması gibi bir şey, güzel bir şey yok ha. Şş, gel lan buraya. Hem güçlü kılıcı var hem güçlü yayı var.
T-Rex bu.
Ha, o isterse titrek olsun.
Yine içinden uranyum çıktı galiba.
Aa, aynen ingot çıktı.
Al onları, al onları, al al aynen.
Yo titanyum çıktı.
<clears throat>
Titanyumsa daha iyi. Abi titanyum bize lazım zaten. Lan niye zehirliyorsun ya? Ayıptır ya. Bak şimdi arkadaşına tek atacağım şimdi ya.
Evet ya.
Abi ya sinir oldum dur. Aa bir tane daha buldum gelin.
Ben de bir tane daha kendim şey yapıyorum şu an.
Aa evet evet.
Aa dur burada farklı olan da var. Dur farklıya girelim.
Aa.
Gel abi gel gel. Gençler bu partikülleri Anılcan şeye koy. Kankacığım. Işık koy. Hakan'cığım come on'la bebeğim.
Geliyorum abi bir dakika.
Bu lapis olan mı?
Oo dikkat edin.
Oha!
Evet.
Biz farklı bir yere geldik galiba.
Aynen. Dur bir dakika, bu ne?
Oğlum kasıyor da çok pis.
Oğlum bu ne?
Bu ne? Bu ne? Siz neredesiniz?
Ne?
Arkamda olan siz değil misiniz?
Abi uzaylı uzaylı alien diyor.
Dur.
Oha ben girdim içeri.
Girdin mi?
Torç koysana kanka.
Ben öldürüyorum.
Aa, bol buldum.
Şu iskelet sen değilsin değil mi Hakan? Yok. Dur abi bir
Ben
Ben ölmüyorum yalnız
saniye.
yerden okuyorum bunları da.
ha.
Bunlar bir spawner falan mı var acaba?
Oğlum bunlar bebek gibi ağlıyor lan.
Abi uzaylı sesi çıkarıyor.
Bu ne? Abi dur dur, yarım kalp yarım kalp yarım kalp. Bir saniye.
Dikkat abi, dikkat et.
Oğlum bunlar dört köşede de var.
Evet evet.
Her yerde varlar ya.
Oha.
Oha, tek kalp vardı, öldüm. Bir saniye. Hop.
Bunu bayağı değişik bu.
Harbi mi? Bunlar aşırı şeyler ya. Dur ben gidiyorum.
Evet evet.
Girebiliyor musun?
Anılcan girme.
Beni öldüremiyorlar kanka bunlar.
Neden?
Nasıl öldüremiyorsun lan? Senin ne dokunulmazlığın var.
Bende set var.
Ha.
Kanka Ultimate Chestplate var. Alamadım lan, yaktım galiba.
O ciddi misin?
Buldum buldum bir tane ultimate.
Kır şunu, kır kır kır, kırdım.
Abi şuralara torç koyar mısınız?
O ne lan? O ses ne?
Kanka.
Bu ne işe yarıyor lan? Yakut da var. Bunları alalım. Şunu at.
Allah Allah.
Blaze şeyini her zaman buluruz. Bunu da her zaman buluruz. Bunu da her zaman buluruz. Bunu da buluruz.
Bunlardan düşen öyle güzel bir şey yok da.
Var ya, Ultimate Chestplate vardı az önce, alamadım onu ya.
Yerde mi vardı?
Düştü. Ne yerde, sandıktaydı. Abi bunlar niye böyle hepsi tek atıyor ya?
Ha.
Bir saniye.
Yalnız bana atamıyorlar şu an. <laughs>
Abi dur, lava düştüm ama bu setin güzel yanı o arkada. Güzel yanı o diyoruz da. Abicim. Oha, kaç tane spawner var burada, gördünüz mü?
Ah!
Evet evet.
Bir şey buldum beyler.
Ne buldun?
Raygun diye bir şey çıktı.
Abi onları bırak da spawnerları kırsana.
Negan diye. Spawner'ları evet kırmamız lazım, bir dakika.
Anılcan senin setin iyi, sen kırsana abi.
Dur kıracağım bir saniye. Beni ittiriyorlar kanka ev.
Oo. Zehirlendim. Dur. Ben kırdım biraz da abi.
Tamam süpersin abi. Dur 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 dur. Ha. Aa benim setim metim hep gitmiş ya.
Ondan ölüyorsun
Harbi mi?
Uranyum.
sen.
Abi desenize setin gitti Buğra.
Benim de gitmiş olabilir vallahi.
Göremiyoruz ki. Blaze'siniz siz. Ben göremiyorum sizi.
Ha mantıklı. Çok mantıklı. Altın Şunlar ne işe yarıyor acaba? Dur. Twitter.
Abi vakı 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 diye ses çıkartıyor bunlar ya.
Uzaylı sesi işte kanka, dur.
Pek bir işe yaradığını sanmıyorum. Bir dakika.
Ben şu taraftan bir gideyim de. Siz ne taraftasınız?
Hakan yardıma gel Hakan. Burada bir sürü
Ha burada da mı var?
Ultimate.
spawner var.
Eyvah eyvah.
Abi Ultimate Sword alan var mı aranızda?
Kanka ben göremedim ki Ultimate Sword'u.
Bende var. Benim var.
O benden düştü kesin.
Benim de hiç, bana da hiç denk gelmedi ya.
Ya onu ben gördüm. O düştü. Yani böyle.
Abi çok pis ses çıkartıyor bunlar.
Dur abi.
Kanka ok vurdu bana. Dur.
Hakan ben bunlara vurayım. Sen şey yap.
Sen oyala, ben kırmaya çalışıyorum.
Aynen.
Vuruyor direkt kanka ya, izin vermiyor.
Abi çok pis vuruyorlar ya.
Evet evet.
Chest'leri alıp gitmek lazım burada ya.
Kanka alamazsın ki.
Nasıl alacaksın kanka?
Ben tıklıyorum alıyorum.
Bir sürü item düşüyor zaten, almana izin vermiyor.
Evet.
Abi yine tek attı ya.
Tamam ya, bu chestlerde bir şey yok, ben baktım.
Nasıl yok?
Lan Hakan.
Adam akıllı bir şey yok. Oo, farklı yerde miydik? Oo, burada da var bir tane.
Kanka bir tane daha var onu.
Kanka her yerde var, her yerde var.
Hop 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 hop. Dur abi olmadı.
Oğlum Anılcan niye tek bıraktın beni?
Kanka diğer chestlere çömüyor.
Sıkıştım duvara ya. Dur bir dakika, sıkıştım. TP olmam lazım sana. Heh, tamam.
Abi takın arkamdan gelmeyin diyecektim. Geldiler. Abi biriniz şey
Tam bunun chestlerini de ben aldım.
Oha.
aldım mı? Tamam abi o zaman çıkalım ya. Tamam gelin. Ben dışarıdayım, bana TP atabilirsiniz.
Aynen.
Tamam abi.
Ama yağmur var, blaze olarak gelmeyin. Dur ben normal insana geçiyorum.
Tamam.
Abi şimdi yanında fazlalık şey sword vesaire bir şey olan var mı?
Şimdi ben sana set atabilirim, dur.
Abi senin sword'un ne?
Hakan bu sen misin?
Sword yok. Bende hiçbir şey yok.
Evet. Al abi.
Kanka al bak, sana efsane set atıyorum.
Yalnız bir şey diyeyim mi ha Anılcan sana?
Efsane. Ha.
Hakan senin ejderhanı öldürmüş.
Ben mi öldürmüşüm?
Şu an olduğun hayvana baksana.
Yürü git lan.
Baba.
Hayır ben başka yok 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 vallahi.
Utanmadan yürü git ya. Çocuğun şeyini öldürmüşsün. Kanka at.
Dur abi al bak fishing root'u attım sana. Ultimate fishing rod.
Kaç vuruyor?
Vurmuyor adamı geri mi çek?
Ha pardon fişi. At Anılcan.
Bunlar var kanka.
Dur bir.
Bir dakika ne yapıyor bu şu an? Bir dakika Anılcan.
Ultimate bot süper. Ultimate. Chest plate yok mu Ultimate lan aranızda hiç kimsede?
Yok.
Yok abi.
Oha!
Oha. Ben mi yaptım onu?
Yo ben yaptım bak.
Oha o ne Anılcan? O ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Uzaylı şeysi al.
Aa bunlar o işe mi yarıyor lan? O kadar vardı, ben almadım bunların hiçbirisini.
Ben de almadım.
Ben aldım. <laughs> Sıkıntı yok.
Ölün la. Hepiniz öleceksiniz la.
Oha.
Vay be.
Yalnız aşırı eğlendim ya.
Aynen.
Yalnız çok güzel bu ha.
Gençler videomuzun burada sonuna gelelim. Bu bölüm keşif yapacaktık ama böyle şeyler bayağı bir mob saldırılarıyla geçti. Gelecek bölümler devam edeceğiz. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ne yapmamız gerektiğini. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.